Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Nisan Cumartesi ABD Santa Anita yarışlarında ki altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 22.31'de, altılı ganyanın ilk ayağı da 23.02'de start alacak. 7'li plasenin ilk ayağında 5 numaralı Selling Crusher, 4 numaralı Tom's Regret ve 1 numaralı Absolutely Zero şans verdiğim isimler. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı 6 numaralı Cash Equity, 1 numaralı Yang Again, 7 numaralı Carmelet's Man, 5 numaralı Time to Party ve 8 numaralı Yes This Time öne çıkan isimler. 2 numaralı Tidal Forces ve 4 numaralı Flashes de ilave etmenizi önereceğim diğer isimler. Altılı ganyan ikinci ayağı 1 numaralı Dillinger, 6 numaralı Cavendish'te Eküri, 4 numaralı Navy Man ve 5 numaralı My Mystification. Dördüncü koşu 7 numaralı Gold Phoenix, 6 numaralı Master of Hounds, 1 numaralı Opry ile Eküri, 3 numaralı Midnight Joystar ve 2 numaralı Disey Mochara. Beşinci koşuda 5 numaralı Practical Move tek olur gibi gözüküyor bu koşuda. Altıncı koşuda da 2 numaralı Kangaroo Court, 3 numaralı Buzz Buzz, 5 numaralı Left Hand Man ve 7 numaralı Klasao önerdiğim isimler arasında. Son koşuda da 5 numaralı Reckless Spirit ile başladık. 8 numaralı Coalinga Road, 3 numaralı Silver Surfer, 6 numaralı Seven Wonders ve 2 numaralı Irish Prophet öne çıkan isimler. 10 numaralı General Mattis de sürpriz beklediğim diğer bir isim. Yorumları beğeniyorsanız abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Diğer videoda da bugünkü Keeneland koşularının geniş yorumları mevcut. O videoya da bakabilirsiniz. Hepinize bol şanslar.